Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte artık iki bin yirmi iki yılı birinci çeyrek ilk bilançolar gelmeye başladı. Bunların analizini, bilanço temel analizini ve grafikli orta vadeli teknik analizini birlikte yapacağız arkadaşlar. Önceliklerim hem BİST otuz hem temettü veren hisseler üstüne analizlerde yoğunlaşmak. Çünkü siz ve ben, ben, siz, hepimiz e, temettü yatırımı tarafında şu sıralar çok piyasada inanılmaz bir talep var. Bu yüzden bunlara daha çok bakmayı tercih ediyorum. Tabii ki istediğiniz hisseleri de bunun altına yorum kısmına yazarsanız bizler notlarımızı alırız. Günü vakti zamanı geldi mi tek tek yaparız. Ayrıca temel analiz hakkında bir eğitim almak istiyorsanız arkadaşlar Udemy'de eğitimimiz satışta. Şu an orada yüzde elli indirim var. Açıklamalar kısmındaki linke tıklayıp gidip alabilirsiniz. Dedikten sonra buyurun gelin. Türk Traktör'le başlayalım. Türk Traktör'e baktığımız vakit değerli dostlar, yeni bir datalar eklenmiş şirket künyesi. Bu benim çok hoşuma gitti. Betası bir önce Betası bir önceki yıl aynı dönemde sıfır seksen beş iken şu an bir sıfır dört. BİST'e göre hareketleri daha çok BİST'e yansıtmış. Yani sıfır seksen beş iken BİST'in düşüşünde daha az düşüp çıkışında daha az çıkıyordu. Şu an BİST'in hareketlerine çok yakın bir sıfır dört. BİST'i bir düşünün. Buna ne kadar yakınsa ona göre BİST'e göre hareket ediyor. Halka açıklık oranı yüzde yirmi dört değişmemiş. Otomotiv Yıldız Pazar'da ilerliyor. Cari oran bir kırk birmiş, bir on üçe düşüş yaşamış. Yani birin üstünde olması bizim için okey. Çok büyük bir sıkıntı değil. Likit oranda bir düşüş var. sıfır elli altı. Okey. Buraya bir soru işareti koyabiliriz. Nakit oran altmış üçlerden otuz ikiye düşmüş. Acaba yatırımda mı, yatırımları mı artıyor? Birazdan onlara bakacağız. Nakitlere de bir düşüş var. Aktif karlılık yüzde yirmi yediymiş, yüzde yirmi dörde düşmüş. Brüt esas faaliyet kar marjı yirmiden on sekize, esas faaliyet kar marjı on beş buçuktan on üçlere düşmüş. Net kar marjı on üç kırk beşten on bire. Yani sattığı bir traktör diyelim. Bir traktörden yüzde on üç buçuk karı varken şu anda yüzde on bir nokta ikilik bir karı var. Hmm. Öz sermaye karlılığı şirketin büyümesi yüzde yüz yirmi ikiymiş. Bu dönemde yüzde yüz yirmi sekiz büyümüş. Yani şirket yüzde yani bir önceki yıla göre daha fazla büyüyerek yoluna devam ediyor. Şu an peki şunu sorabilirsiniz. E, kar marjlarında düşüşler var. Nasıl daha fazla büyüyor? Maliyet tarafını düşürmüş. Gel bak göstereyim. Satışların maliyetine bakarsak iki nokta dörtten iki yirmi dörde düşmüş arkadaşlar. Çeyreklik bazda maliyet düştüğü için bu büyüme tarafına pozitif yansımış. Onu söyleyebiliriz. Şirket büyüyor, sıkıntı yok. Birazdan F K'dır, F D F yoktur, piyasa değeri defter değeridir. Çarpanlara bakacağım dostum. Sakince devam edebiliriz izlemeye. Hisse başı kar yirmi yedi lira olarak karşımıza çıkıyor. Yani bugün şu anda hani bir temettü dağıtımı olmayacak da diyelim ki bunu yıl sonu bilançosu gibi kabul edin. Temettü ne kadar gelir? Brütte yirmi yedi, nette yirmi beş. Tamam, şu anki durum bu. Tabii kanalı takip edin. Bunu güncel güncel bizler söylüyoruz.
E, P E G oranına bakarsak sıfır yirmi iki. Bir önceki dönemde sıfır sıfır ikiymiş. Şu an sıfır yirmi iki. Biraz yani bundaki artışı çok beğenmiyorum. R O I C oranı Return of Investment Capital diyelim, bir şeyin verimlilik, e, verim, öz kaynakların verimli kullanılması diyelim. yüz altıymış, yüze geri çekmiş. Bundaki düşüşü de sevmiyorum. Yani biraz nötr bir bilanço gibi karşımızda aslında. Borç kaynak oranı yüzde yetmiş sekizden yüzde seksen ikiye çıkmış. Borcu yüzde dört oranında arttığını söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, hazır değerlerine bakalım. Şurada bir yerdeydi, bir dakika yazıyordu ya, kaçırdık. Evet. Hazır değerlerinde bir artış var. bir buçuk milyar T L hazır cepte para varken bir nokta yedi milyara çıkmış. Okey. Aktif devir hızında bir artış var. Bu hoşuma gider, severim. İhracat oranı açıkçası ihracata çalışmış biraz. Yani yüzde yirmi üç, yüzde yirmi dörtmüş ihracat oranı. Şu anda yüzde otuz üç, yüzde otuz dört. Bu da ne demek? Döviz demek arkadaşlar. Birazdan yabancı para net pozisyonu falan bakacağız. Tamam. Şimdi baktığımız vakit dostlar şurada şöyle gösterelim hemen. Ee, bunlar net satışları. Bakın net satışlar peyderpey artıyor. Net satışlar artarken esas faaliyet karı bakın o da artıyor. Net satışlar artarken ana ortaklık payları net dönem kar zararı o da artıyor. Demek ki şirket iyi yönetiliyor diyebiliriz. Sattı satışlar oldukça şirketin cebine düşen para artıyor. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, hisse başı kar ve net esas faaliyet karına bakarsak hisse başı kar artarken net esas faaliyet karında bir düşüş söz konusu arkadaşlar. Şimdi burada şu bu geçici bir durum olabilir. İzlemeye devam edeceğiz. Amortismanların satışları maliyeti düşüyor git gün geçtikçe. Bu hoşumuza gider. Güzel. Yabancı para tarafında yabancı para pozisyonunda pozitif arkadaşlar. bin dört yüzler milyarlar demeyeyim işte. bin dört yüzler yükümlülüğü var. bin yedi yüz yetmiş beşler pozitifliği var. Yani burada yabancı para tarafında pozitif de bak burada da görüyorsun dört yüz yetmiş dört milyon dolar yabancı para pozisyonunda net pozitifti arkadaşlar. Tamam. Yani yabancı para tarafında da bir sıkıntımız yok. Ee, şöyle burada şeye bakıyordum. Evet. Maddi duran varlık oranına bakarsak bu son dönemde bir maddi duran varlık tarafında bir düşüş yaşamış. Hı. Bunun sebebi ne olabilir? Şöyle aşağıya doğru inersek değerli dostum. Ee, stok tarafı değil, ticari alacak tarafı değil. Nakit nakit benzeri artmıştı zaten değil. Maddi duran varlık şurada. Evet. Yani beş yüz kırk altı milyondan aslında orada da bir artış var ama burada öz varlık bölü maddi duran varlık tarafı, öz kaynak tarafında bir hafif bir geri gelme mi oldu acaba? Öz varlık bir bakalım. Toplam kaynaklar tarafı mikrofondan şu an göremesem de yedilerde hayır. O veride bir yanlışlık olabilir ya. Şu veri için ben tekrar şeye sorayım. Bununla ilgili bir yorum yapmayayım şimdilik. Tamam. Toplam borçlar bölü toplam varlıklar tarafında bir artış var. Borç kaynak oranı da zaten onu söylemiştim.
Faaliyet analizine geçersek dostlar, stok devir hızına niye bakmak istiyorum? Çünkü bu firma için stok devir hızı önemli. Otomotiv sektörünün stok devir hızı on, Türk Traktör'ün e, altı buçuk gelmiş arkadaşlar. Şimdi otomotiv, otomotive göre aşağıda. Şimdi burada birebir eşleştirebilir miyiz? Yani bir Fiat Egea'nın satışıyla bir ne bileyim traktörün satışının hızı aynı mıdır bilemiyorum ama sektörünün altında stok devir hızı. Bilginiz olsun. Aktif devir hızı sektörün üstünde olduğunu söylemiştik zaten. İnelim aşağıya doğru. Pardon, o neydi? Aktif alacak devir hızıydı. Aktif devir hızı da burada sektörünün üstünde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi yatırımları var mı? Baktığımız vakit bir önceki döneme, döneme göre yüzde otuz birlik yatırımlarında bir artış söz konusu. Yani Türk Traktör aynı zamanda yatırım yapıyor. Büyüyorken, üretiyorken yatırım da yapıyor dostlar. Yani yatırımlarında bir artış var. Bu da buna pozitif orta ve uzun vadede yansıyacağını söyleyebilirim. Şurada şeyi söyleyeyim. Maddi ve maddi olmayan duran varlık, maddi ve maddi olmayan duran varlık tarafında yirmi birden on altılara doğru bir geri çekilme olmuş. Yatırımlarında bir artış söz konusu. Şimdi gelelim çarpanlarına. Otomotiv sektörü on üç nokta altı fiyat kazanç oranı, e, Türk Traktör sekiz seksen beş ucuz kalıyor. Piyasa değeri defter değerinde otomotiv sektörüne göre hafif pahalıyız. F D Favök'te otomotiv sektörü on, e, Türk Traktör bir dakika, otomotiv sektörü, evet, otomotiv sektörü on, Türk Traktör yedi nokta iki. Burada da ucuz olduğunu söyleyebilirim. Haber tarafı, pardon, haberden önce şu temettüye bir bakalım. Karın kar dağıtımı ortalama yüzde seksen dört, yüzde seksen beş kar dağıtımı yapıyor. E, ortalama yoğunlukta yüzde yetmiş beşmiş, yani yılların şeyi diyelim biz ona. E, baktığımız vakitte en son işte nette temettüde, pardon brütte o, e, yirmi ikileri verdi. yirmi lira net temettü verdi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Her yıl düzenli temettü vermiş mi? Vermiş. Bir iki bin on dokuzda vermemiş. Geri kalanında vermiş. Yani iyi de vermiş. Onu söyleyebiliriz. Haber tarafına bakalım. Haberlerinde herhangi bir durum var mı? Yani bir alım satım bir şey falan. En son bilanço açıklaması vesaire demiş. E, devre kesif falan bir durum yok. Yani ekstra bir fabrika olur, bir yatırım olur, bir şey olur. Faaliyet raporu. Burada faaliyet raporunu ayrıyetten Twitter'da yazacağım. Twitter'da takip etmeyi unutmayın. Sonuç dostlar. Sonuç olarak bakarsak nasıl bir bilanço açıklamış? Yani nötr pozitif, yani bir bilanço. Süper, muhteşem, güzel şöyle diyeyim ama nötr pozitif bilanço açıklamış. Hisse senedi tarafının etkisi, ben bunu nötr bekliyorum. Temettü yatırımcısı için beğenilerek, sevilerek devam edilebilecek bir firma olarak karşımızda. Şimdi işin Y T D diyerekten tekniğine bakalım. Teknik tarafa bakarsak dostlar birkaç noktadan şey yapacağız. Bugün şimdi borsadaki geri çekilmeyle birlikte tabii bugün kötü bir ana denk geldik. yüzde dört nokta altılık bir düşüşle sizlerle birlikteyiz burada. Muhtemelen bugünden itibaren belli bir düşüşler yaşanacak. Tabii desteklerimiz nereler? Fibonacci desteklerimiz iki yüz yirmi sekiz, ardından iki yüz on yedi ve ardından iki yüz seviyesi. iki yüz seviyesi dipler olarak karşımıza çıkabilir. iki yüz günlük ortalaması da zaten orada. iki yüz ve iki yüzün altında gözün kapalı temettü memettü alırım yani. Ben alırım. Sen ne yaparsın bilmem.
Ama şimdi kısa vadeli bir bakalım. Kısa vadeli bizim Kaufman tarafında iki yüz otuz sekiz nokta sekizlik desteğe dokunmuş, yukarı atmış kendini. iki yüz otuz sekizin altında bu negatif yorumlarız. iki yüz otuz sekizin üstünde pozitif yorumlarız. Tamam mı? Birazdan Kıvanç hocamızın yaptığı, e, algoritmaya göre de bakacağız. Birkaç tanesi benim yazmışım da var ama Kıvanç Hoca bu işin ordinaryusu, yani aşmış gitmiş. Şimdi burada bu şekilde bakabiliriz. Direnç merak eden dostumuz varsa iki yüz kırk altı, iki yüz elli iki, bak tam iki yüz elli yediden buradan nasıl dönmüş görüyor musun? Dönmüş yani. Şimdi bir de şuradan bakalım. Dolar T L'de de gerileme var. Bugün bir insanlar bir alevlendi, hareket hareket ama bakacağız. Şimdi iki gün önce bir al sinyali oluşturmuş Kıvanç hocamız tarafında ama bugün tabii piyasadan dolayı muhtemelen geri çekilmeler yaşanacak. Aşağıda elli günlük ortalamada iki yüz otuz bir, iki yüz yirmi sekiz demiştik ya, yani iki yüz otuz, iki yüz yirmi sekiz oralara dikkat edilebilir. Bilginiz olsun değerli dostlar. Bir de şuradan bakalım ne çıkacak karşımıza, negatif. Bir de şu an osilatörümüz de negatife dönmek üzere arkadaşlar. O kadar çok çizmişim ki yani temettü diye diye şunları bir sileyim. Yani orta vade, orta ve uzun vade temettü tarafında pozitif gördüm. Kısa vadede şu anda borsadaki düzeltme başlayabilir. Bundan dolayı da geri çekilmelerin yaşanacağı ama her geri çekilmenin de kendi tarafında değerlendirilebilecek bir noktada. Yani diplerini söyledim. Özellikle mesela yani nereler beklenebilir dedim ya, iki yüz yirmi sekiz. Şuralar bak, şuralara çok vakit geçirmiş. Şuraların ortalama rakamları da iki yüz yirmiler. Yani buralar iki yüz iki yüz yirmi aralığı güzel. Yani buralar toplanılacak yerler, öyle söyleyeyim. Bilginiz olsun. Satar mıyım? Yani bu saatten sonra şuralarda satmadıysan burada daha satmana bence gerek yok. Temettücüysen, uzun vadeciysen satmana gerek yok. Firmana güvenebilirsin. Firmanın bacası tutuyor. Buradaki bu dört buçukluk, beşlik, yüzde beşlik düşüş olduğunda da şey olmayacak. Yani bu traktör üretmeyecek diye bir şey yok. Piyasa bu. Bazen pozitif yukarı, bazen negatif aşağı ama doğru bir noktada olursan orta uzun vadede her zaman kazanırsın ki buralar doğru noktalardan bir tanesi. Onu söyleyeyim dostum. Durum bu. Geri, yani kısa vadede geri çekilmeler yaşanabilir. Haftalık bakalım. Şimdi haftalık bakarsak dostlar, haftalıkta e, orta vadeli daha çok konuşuyorum. iki yüz on dördün üstü haftalıkta her zaman güzel. Heh, şunu diyorum. iki yüz on dördün üstüne çarşamba, örnek veriyorum, herhangi bir çarşamba gelebilir. Tamam mı? Geldiğini varsayalım. Ama cuma günü iki yüz on beşte kapattı. Yani cuma kapanışları önemli orta vadeciler için. Orta vade tarafında bunları söyleyebilirim. Yani şunu tekrarlayayım dostum ben. iki yüz on dördün üstünde orta uzun vadede pozitifteyiz. iki yüz on dördün altında negatifteyiz. Heh, iki yüz on dördün altında da nereye beklerim? yüz doksan sekiz, iki yüz yine burada görünüyor. iki yüzler bu işin dipleri, öyle söyleyeyim. Görüntü o. iki yüzün altı. Al beni, al beni, yani her türlü şey. Şimdi ilk baştaki günlüktü. O daha böyle kısa, orta, böyle daha hızlı hareket eden arkadaşlar için de.
Bu orta vade tamamıyla temettü ve uzun vadeciler içindi. Bir sıkıntı yok. iki yüz on dörtler falan çok güzel rakamlar. Ben size söyleyeyim yani. Rakamları tek tek söyledim. Bunları not ederseniz yatırımcı olarak yatırımcı kafasıyla devam ederseniz doğru nokta sıkıntı yaşamazsınız. Sonuç. Temel analizi nötr pozitif dedik. Çok böyle muhteşem zıplayan, hoplayan, muhteşem karlar falan öyle bir şey yok. Şirket kendini stabil devam ettiriyor. yüzde otuz bir yatırımlarında artış var. Döviz tarafında açığı yok. F K, F D F V Ö K tarafında sektörüne göre ucuz. Bunları söyleyebilirim. Teknik tarafta ise borsa kaynaklı geri çekilmeler olabilir ki olacağını, olacağı noktalar, e, talep göreceği destek noktalarını sizlere söyledim. Günlükte, e, haftalıkta da dostlar iki yüz on dört önemli bir rakam. iki yüz on dört çok çok önemli. iki yüz on dördün alt, alt taraflarında da iki yüzler var. O iki yüzler cillop, yani gelir gelmez bilmem. Şimdi yaz dönemine giriyoruz. E, ayı, ayı sezonuna gireriz, şu olur bu olur ama güzel mal alınır oralardan. Benden söylemesi Y T D, ben değerlendiririm, sen ne yaparsın bilemem. Durum bu. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler hepinize.